Onu nasıl bulacağım şimdi? Kim atmıştı onu bana ya? Okan mı atmış?
Ee, direkt flexible. İlk facecam. Ha, zemzem, zemzem.
Yazıyorum da bir sürü video çıkıyor kanka.
Dur, zemzem.
İlk videoları çıkıyor kanka her yazdığımda.
Ha, ilk videoları çıksın zaten. Bak bak bak. Bak tipe bak.
İstanbul evimiz gibi temiz olsun diye boğaza durmadan atık
Kanka izliyor mu? Görünüyor mu?
Dur dur dur. Şu an ben bulacağım sana şimdi dur.
toplayacak cif çöp kaparları yerleştirdik.
Ha buldum buldum buldum. Atıyorum sana linkini dur.
Şu an kanka ha tamam, Memo'nun ben ilk facecam'ini hatırlıyorum.
Ha.
Saçlarını parlatmıştı bildiğin.
Attım attım attım. Attım sana attım.
Tamam tamam hatırladım ya. Gönder kanka.
Açsana.
Hatta bize direkt link attı. Bize geçim bro falan diyordu.
Evet evet evet.
Ha bak burada burada.
Açsana kanka.
<laughs> Kafaya bak kirpi. Yeni var kirpik yapmış bak.
Yeni bir Wolf videosundan herkese selamlar.
Kanka ekran gitti.
Evet beyler, bugün Ersin
Kanka e, Google'dan kapatma.
Nasıl? Ha. Ha dur veriyorum. Ya oğlum o değildi. Şu Ersin'e bak ya, ne kadar zayıf ya.
Kanka ne zayıf lan. Sanki o zamanlar böyle şey ya.
Kanka çok zayıf ya. Çok kötü.
Çok zayıf değildi kanka.
yanımda. Ersin hoş geldin.
Bana öyle geliyor.
Kanka burada Ersin bayağı koşturuyordu ya. O hem işe gidiyordu hem eve geliyordu.
Şu an şu an Tosun şu an Tosun gibi.
Ersin'le beraber Manyeto versus
Ama o zamanlar tam böyle formundaydı.
Ya bu zamanlar manken gibi takılıyordu ya.
e, Tek Dual yapacağız. Ersin
Bayağı yani bir de sağlam takılıyordu.
Aynen manken çalışıyor biliyorsun.
Başlayalım.
Giyiniş minişi sonradan
Aynen aynen.
Facecam'li video bu da.
değişti. Klasik giyinmeye başladı. Önceden çok sağlam giyiniyordu ya.
Bundan sonra facecam'li yayınlar ve videolar facecam'li olacak.
Giydiği ceketler meketler var ya hep böyle yani
Garip hissediyorum tabii.
Hmm.
milletin hep şey yaptığı ceketlerdi.
Ama zamanla alışacağım.
Kıyafetler.
Yani ışık
Kanka bir, bir geri alsana bir on beş saniye. on beş saniye geri alsana bir. Ya bir şey bak bir şey söyleyeceğim size. Ah yanlış video açtım.
Tamam.
Bir, bir sonraki videoya gittik. Kanka hala videoları atlatıyorsun.
Bir dakika.
Geri gel üç tane üstten. Sol üstten üç defa geri gel. Bir tane daha.
Hadi başlıyoruz.
Tamam.
Hı.
Aklını alacağım ona.
Hadi başlayalım bakalım.
Bayağı bir kalacağım.
Biraz geri alsaydın kanka.
Kanka en geride değil mi ha?
Değil değil.
Heh.
Sıkına bakalım. Süper.
Çocuğun şuradaki mimiklerine bak. Hiç, hiç değişmemiş ya. Hala aynı Memo ya.
Ha ya.
Vallahi aynı Memo ha. Dur ben geliyorum.
Hala böyle duruyor ha. Dümdüz.
Hiçbir değişmez. Arada on beş yıl geçti. on beş yıl ya. Çocuk hala aynı.
on beş yılda insan hiç mi değişmez? Değişmezmiş demek ki.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolf Team videosundan herkese selamlar.
Ses de aynı.
Evet beyler, bugün Ersin yanımda. Ersin hoş geldin. Ersin'le beraber Manyeto versus e, Tek Dual yapacağız.
Hoş bulduk.
Ersin başlat oyunu istersen.
Manyeto. İsimlere bak.
Hadi başlayalım.
İlk facecam burada.
Bak şey diyor burada. Benim de ilk videom. Bak. Bak bak.
Bundan sonra facecam'li yayınlar ve videolar facecam'de olacak. Böyle bir garip hissediyorum tabii ki. Ama zamanla alışacağım. Yani ışığım
Ersin çok zorladı ama ya Memo'yu. <laughs> Facecam'de facecam, facecam.
Zamanla alışacağım diyor. Alışacağım derken bir tek dudağı oynuyor.
<laughs>
Adamın gözüne bak, bak göze bak göze. Memo'nun gözüne kaşa bak. Hiç oynamıyor bak. Bak.
Aynen.
Göz ve kaşa bakın. Ben de sipariş olmuyor.
Kafa oynuyor ama gözle kaş aynı yerde.
Ha aynen.
<laughs>
Dudak da mecburdan oynuyorsa dudak da oynamayacak.
Aynen.
Adama bak ya.
Başka bir yerden konuşursa oradan konuşacak.
Gel bakayım gel.
Lanet olsun bu hayat.
<laughs>
Ben de taramak istemiyorum hani yoksa. Ya.
Hayırdır lan?
Sanki nasıl bir şey o ya? Önümü gör.
Fena bir şey kanka bu.
Al işte.
<laughs> Baksana fena bir şey derken gibi.
Başlayacağım.
Manyeto acımaz aga.
Fena bir şey diyor ama bir daha kullanmadı. <laughs> Sadece video çekme amaçlı kullandı onu.
Arkadan.
Lan Magnum varken Manyeto ne ya? Saçmalık Manyeto.
Kaç.
Bu Ersin <laughs> mızrağı almış koşuyor.
Kafa yedin.
Yok. Kaç? Ay kaç canı kaldı?
Neyi kaç? Söyleme.
Ben bir kafa atayım da.
Ama bıçak bıçak alma çok iyiydi ya. Seri seri alıyordum.
Çok haydi. Haydi.
Gel bakayım gel.
Ölmeye gelmiş ya.
Ersin ne vurmuş öyle ya?
Oo.
Oo, vurdun sonunda. on bir vuruş yazıyor lan. Yuh.
Peki bir şey fark ettiniz mi?
Ne yaptın?
Memo iki yüz otuz, Ersin üç yüz otuz.
Kask yok ama Ersin abi de baksana tek yer zaten.
Memo yine şey B K M neydi o turnuva karakterleriyle oynuyor demek ki oralarda.
Oğlum bombam var ya.
Aynen. Kırmızıyla oynuyor. Kırmızıyla mı maviyle mi oynuyor?
Oğlum bu ne? Sabahtan beri öldürüyorum ya.
Raunen. O G.
Bana öldür.
Gel bakayım. Acımam.
Dur, Ersin'in ilk videosu nerede?
Ben o değil.
Ya, yazık ya. Şey, baksana green screen yok.
Ne?
O zaman arkadaşlar tost makinesi.
Yapamamış. Ondan sonra arkadan arkadan bir ses geliyor, cızırtı bak. Onu bastırmak için de müzik koymuş.
Kanka o zamanlar şeyi de aşağı aşağıya koymuş.
Bak bu introyu da yapamamış ha. Alta koymuş. Normalde komple gelmesi lazım, yapamamış. Sağ alt köşeye koymuş bak.
Aynen aynen.
Ne var ya Ersin abi?
<laughs>
Kanka Ersin'in bir introsu vardı. O neydi ya?
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bak bak. Girişe bak, girişe. Bak geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, rütbeli oynayacağız. Bugün e, merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
O nasıl mahcup ya? İlk defa öyle çekeyim merhaba.
Kanka ama o karizma o zamanlarda.
Ee,
Devam ettir, devam ettir bakayım. Hiç değişmemiş ama hala aynı hareketler.
aynen.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, rütbeli oynayacağız.
Bak bak kıyafeti yok oldu ha.
No cash
Yapamamış. Yeşil ekrana baksan kıyafeti gitti.
videolarımıza devam ediyoruz.
Aynen aynen.
E, bugün nakitsiz olarak rütbelilerle nasıl oynanır
Nakis her zamanki gibi yanında da Tuna Yekin.
Seyit, Seyit abi dövmeye baksana Seyit abi.
tabii biraz
Ay ya, yanında Sezer T bak bak benim.
Uzun dövme.
Sezer T. Bak Sezer T. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar şu. Bu fakir, fakirlikten ölen bir insan şu karşıdaki, tamam mı?
Sezar'ı.
Aynı şekilde Ersin de. Biz no cash hesabı açıyoruz. Yani video çekme amaçlı değil, challenge olsun diye değil. No cash hesabı parasız açılıyor. Parasız oynuyorsun. iki üç gün takılıyorsun. Ondan sonra kapanıyor. Bir daha no cash hesabı açıyorsun. Ve artık o kadar çok Tuna Yekin, Tuna Y K N, T N E Y K N. Bunları açmışım. En son Sezer T, Sezer T bilmem ne her şeyi açmışım. En son bu kalmış. S E Z R T E E.
nasıl oynanır onu göreceğiz.
Yani hep değişiyor. bir, iki, üç.
E, tabii biraz oynayacağız.
Bak ben adamı oyalıyorum.
Abi sen internet kafeden mi oynuyordun?
O vuruyor.
Hiç rütbeliye benzemiyor.
He?
Yok lan.
Evet evet. İnternet kafeden.
Sen Ersin diyor ya.
Aa pardon. Ha, ha.
Yo yo Ersin abi evden, Sezer abi internet kafeden.
<coughs> Tabii tabii ben internet kafeye gidiyordum video çekeceği zaman.
<laughs>
Dağlara taşlara, dağlara taşlara.
Hep internet kafeden giriyordum. Ondan sonra birbirimizi arıyorduk.
Kaçmam
Odayı kuruyordu, giriyordum. Bak ben oradan buz atıyorum adama. Tamam mı? Adam donuyor, Ersin'e vuruyor. Bak şimdi.
Body vurduk ya adam.
Hadi vurduk ya adama. <laughs> Adamın karşısına baksana. Hadi vurduk ya.
Lan götüne mi vurdun lan, adam arkada
<laughs> Ben bunu hiç bilmiyordum ya. <laughs> Ama arkadaşlar en çok küfürü budur herhalde ya. Bu küfür sayılmaz ya. <laughs> Yani poponla mı vurdun, kıçınla mı vurdun gibi. <laughs> Adam bir de morali bozulmuş, öldü ya, bak bak şimdi öldü burada. Bak. Ama oyunun bug'ıydı.
Götüne mi vurdun lan, adam arkada mı?
Yani Ersin ağzından anca bunu duyabilirdik. Ben bunu bile duyamazdım da nereden çıktı? O ara çok mu gaza gelmiş acaba? Ama ben aşırı derecede ağzım bozuktu ya wolfteam'de.
Hmm.
Edebi olan
<laughs> Sezar abi Ersin abi hesabına baksana bir kişi.
No cash hesabı.
aslında ben snip almayacaktım başta ama.
Ersin bir ara şeyi çok iyi çok sağlam quickler atıyordu bir ara.
Ne?
Tam böyle şey sonlara doğru.
Kullanmıyor. O güzel.
Bak ben, bana baksana.
Hadi kafadan. Lan lan lan.
Ya.
Sezar o zamanlar bile kill salıyor.
Kardeşim git şuradan ya.
Bir de bak koştu gitti onu dövdüm geldim.
Sen buraya.
Aa ben yanındayım bak sesim geliyor.
Tek tek.
Aa tamam tamam doğru. Bizde bir tane laptop vardı.
Adam. Bilmiyorum hangisi ama.
O laptop'tan oynamaya çalışıyordum ya.
Benim canım var ya.
Laptop kanka laptopun mouse'u yoktu biliyor musun?
Tertemiz. Can serpi geldi lan.
Benim oynadığım laptopun.
Of.
Ondan sonra bir tane şey aldık. Pilli aldık.
Double gelseydi ne iyi olurdu ya.
Ee, mouse.
Hadi. Ben Albay'la kapışıyorum paso ha.
Sezar sizin şey videonuz duruyor mu? Ee, Ersin'le ikinizin beş yüz milyon ister yarışması.
Seni öldürdü mü? Seni öldürdü. Ne yaptı lan adam?
Kanka onlarda küfür ediyorum ben ya. Onlara
Aynen aynen.
Aa, tamam.
<laughs> Onları seviyorum ben. <laughs>
Aynen.
Arkadaşlar şu cızırtıyı duyuyor musunuz? O cızırtıdan daha kötü bir şey söyleyeceğim şimdi size. Şu Ersin'in facecam'i o zaman bir tane H T C telefonlar vardı. Şöyle bilmiyorum hala var mı kullanan? Yoktur ki, imkansızdır yani. H T C yani sadece müzik açıyordu lan. Bir de YouTube'a girebiliyordun. Yani öyle oyun oynayacak bir kapasitesi yoktu onun. Onu böyle bantlıyordu arkadaşlar bilgisayarın üstüne. Oradan kendisini çekiyordu telefondan.
<laughs>
Kamera değil yani.
Abi o. Of. Ya bu adam var ya. Paso kafayı yiyor lan. <laughs> Mermi çeken paso.
Falso kafayı yolu. <laughs>
Mermi çeken.
<laughs> Ola.
Kanka benim valla o zamanlar
Ladies lan.
Senin var ya şey burada lan.
herkesin sesi öyleydi ama ya. Çok
Ne bunun adı ya?
Ee, kanka ya, ya,
kötüydü şeyler, mikrofonlar falan.
Atacağım tabii.
Kalite yok ya.
aynen hep, hepimiz öyleydik ya.
Of. Quick scope geldi ama bodyguard. Nerede? Arka tarafta.
Sezar da öbür odadan konuşuyor.
Aynen.
<laughs> Arka tarafta.
Masaüstü sesi masaüstü sesi yüksek arkadaşlar. Şu an gelmesi lazım ya, bana çok geliyor mesela.
Öldü mü?
Var.
Arkadaşlar Ersin sesi zaten gelmiyor. Onun için söylüyorsanız adamın sesi zaten az.
O şeylik hani videoyla alakalı değil o.
Lan şunu bir hallet ya. Kurt oynamayacağım.
Tamam, bu video ne zaman bitecek? Kaç dakika bu?
Böyle gidiyor kanka bu. Kapanış açma,
on dakika.
Şeydeydi ya, bizim içeriye girdi.
kapat kapatıyor.
Ha. Bilmiyorum ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, No Cash videomuzun da sonuna geldik. E, önceki videoları izlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. E, desteklerinizle diğer videolar gelecek. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Vay be, desteklerinizle diğer videolar gelecek.
Vay be.
Aga be.
Destek vermezseniz gelmeyecek.
V T K videosunu izlesene abi. Senin böyle yok.
Nasıl efkarlandım ya.
Uzun saçlı olur.
V T K vlog mu? Harbi ben de duygulandım ya.